Hem ucuz hem de iyi bek arıyorsan doğru adrestesin. Dostlar, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca Bursaspor kariyerinin ikinci bölümü yayında, onu da kanalımda bulabilirsiniz. Size Kolombiya'nın tehlikeli sokaklarından bir bek buldum getirdim. Amerika de Cali forması giyen Esneyder Mena. Değeri 100 bin ile 1 milyon euro arasında değişiyor. Mevcut yetenek 131, potansiyel 147. Profiline baktığımızda teknik özellikleri iyi olan, biraz savunma zafiyeti olan, zihinsel özellikleri ortalama seviyede ve fiziksel olarak da iyi bir hız hızlanmaya sahip bir oyuncu görüyoruz. İkinci oyuncumuz Aris Limassol forması giyen Slobodan Urosevic. Değeri 120 bin ile 1.2 milyon euro arasında değişiyor. Mevcut yetenek 128, potansiyel 132. İyi top kapan, iyi markaj yapan, pozisyon alması yüksek, çalışkan, dayanıklı bir oyuncu. Fiziksel özellikleri de gayet yerinde. Boyu da iyi, kafa topu vermez kolay kolay. Üçüncü oyuncumuz Chavez forması giyen Thiago Almeida. Değeri 28 bin ile 4.6 milyon euro arasında değişiyor. Mevcut yeteneği 123, potansiyeli 145. Özelliklerine baktığımızda fena olmayan bir profil görüyoruz. Top kapma, teknik özellikleri öne çıkıyor. Zihinsel olarak ortalama seviyede bir oyuncu. Fizikseline baktığımızda da hızlı, dengeli, dayanıklı bir oyuncu görüyoruz. Ve son oyuncumuz yine Kolombiya'dan Atletico Nacional'den Andres Salazar. Değeri 1.8 ve 3.5 milyon euro arasında değişiyor. Mevcut yeteneği 130, potansiyeli 150. İyi orta yapan, aynı zamanda defansif özellikleri de iyi olan, zihinsel olarak gayet iyi seviyede, fiziksel olarak da neredeyse eksiği yok. Geliştiğinde kusursuz bir bek haline gelecektir mutlaka.
Hocam vallahi çok geçti. Hocam.